Çay Kaşığı'nın ilk bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz magazin dünyasının prensesi, magazinin dobra ismi, magazinin sivri dilli ismi, kendini küçük bir bedende büyük mücadeleleri kazanan biri olarak tanıtıyor ama benim gözümde kalbi gözlerine yansımış bir insan. Eğer onun gözlerinden bakabilseydiniz Türkiye'den kuzey ışıklarını görebilirdiniz.
Attı.
Bircan Bali efendim.
Oo, ne attım be?
Böyle bir giriş sana yakışırdı.
Yemin ederim senin kendimi ayakta alkışlıyorsun gel.
Böyle bir giriş sana yakışırdı.
Ya teşekkür ederim.
Sevgili Bircan hoş geldin. İlk konuğumsun.
Ama yalancısın.
Ee, öyle mi diyorsun?
Şimdi ben ilk geldiğimde bana kraliçe dedi. Dedim ki kraliçe yaşına gelmedim. Hemen onu prenses diye düzelt. Burada sanki yıllardır bana prenses diyormuş gibi böyle bir ifadeyle yalan dolan.
Sondaki benzetme nasıldı ama senin gözlerin, senin gözlerinden bakabilselerdi hayata Türkiye'den kuzey ışıklarını görebilirlerdi.
Kuzey ışıkları. O zaman Hakan Sabancı ile Hande Erçel'in hiç kuzey ışıklarına gitmesine gerek yok.
Bence gitseler de göremezler.
Florya'ya gelsinler bize.
Florya'ya gelsinler daha iyi olur. Bence gitseler de göremezler. Biraz kalple alakalı. Açık olması lazım.
Bak bak.
Herkes de.
Öyle mi?
E sen hatırlıyor musun?
Yok ya, saati var onun.
Bir önceki programda e, Hande Erçel'le beni bir masada gördüğünde bir erkek enerjimiz kimde etkiler diye bir şey söylemişti.
<laughs> Ha, enerji. Ben, ben, et, ben etkilerim.
E, enerji orada değilse frekansı bence isteseler de göremezler.
Sen bir erkek olarak kafeye gittin. Ben, benden mi Hande'den mi etkilenirsin?
Biz bunu açık konuşayım. Dün konuştuk. E, hatta ben bunu birine de sordum.
Hande diyormuş.
<laughs> Ne diyorsunuz falan diye, dedi ki enerjisi farklı.
<laughs> Enerji.
Alır beni abi dedi.
Alırım.
İşin açıkçası.
Hiç acıma. <laughs>
E, ben de aynısını düşündüm. O yüzden e, Hakan Sabancı'ya sahip çıkın arkadaşlar.
Aman ne Hakan da hiç şişim olmayız. Devam et.
Sevgili Bircan, yeni konseptimizi, yeni programımızı nasıl buldun deyip arkasından sert bir giriş yapacağım müsaadenle.
<laughs> Önce, öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Muazzam bir ekiple bu işin doğayeni bir mutfakta iş yapıyorsunuz. İşin de çay kaşığı kısmında ben kaşık olan taraf mıyım, çay tarafı mıyım?
Sen çaysın direkt.
Ben çayım.
Biz kaşık kısmını tamamlarız. Sen işin ana kısmındasın.
Çünkü ben çay kaşığı kadarım ya. Bir bana attın ya şeyin ismini, programın.
Evet, evet.
Lan dedim acaba her konuğa göre mi isim buluyor? Yani ben zaten bu kadarım. Ne bileyim işte benden sonra Özge Ulusoy gelse hani kepçe falan.
E, ilk kahkahanı hatırlıyorum.
Nasıl nasıl bir şey olacak dedim, değil mi?
Kepçe. Bravo bu arada, güzel olabilirmiş. Ke- çay kepçesi gibi bir şey yapabiliriz.
Evet. Çay kepçesi, demlik.
Özge Ulusoy. Aslında nereden geldi biliyor musun? Ben kısa shorts videolarda toplumsal sorunları işlemeye başladım. Yani sessiz çığlıkların sesi olayım istedim biraz da.
Evet. Evet.
İşte kadınlara yapılan şiddet, hayvanlara yapılan şiddet, çocuk istismarı gibi konularda küfür edemediğim için, çocuklar da izlediği için çay kaşığı demek istedim onlara.
Hmm. Aa.
Bu sefer de kocalarına, kocalarıyla arasında sorun olanların kocalarına çay kaşığı demeye başladım. Hanımların çok hoşuna gitti. Bir program ismi belirledik.
Aa, güzel.
Ee, onlar da dediler kesinlikle çay kaşığı olmalı. Biz de çay kaşığı olarak bizim için güzel bir anlam ifade ettiği için e, onu koymak istedik işin açıkçası.
Ne olacak bu programda?
Eski kaybettiğimiz aşklarımız gelecek mi? Ha o başka format değil mi?
Ee, eski aşk, eski aşklarımızı <laughs> bilmiyorum ama şöyle bir şey olacak bu arada.
<laughs> Nasıl?
Ee, senin müsaaden olursa sert bir giriş yapacağım ve bu program uzun seneler konuşulacak. Bana güven bu konuda. Çok enteresan şeyler bekliyor bizi.
Hayatım benim. Benim için sıradan bir gün.
Evet evet bu arada bizim için biz şu an hepimiz ağzı açık bir şekilde bekliyoruz. Bu arada müsaaden olursa daha e, sıradan bir giriştense sert bir giriş yapayım diyorum.
Nasıl istersen gir.
Ne diyorsun? Mesela sen kalk beni tokatla, ben kalkayım kendimi tokatlayayım ya da biri gelecekse sana dokundurmam kesinlikle.
Şiddete hayır diyordun biraz önce.
Ama şey olarak, laf olarak, laf olarak beni e, tokatlayabilirler.
Konu bambaşka yere geldi.
Sorun yok.
Suyu atmam yok mu sana şimdi?
Sert bir giriş yapayım mı?
<laughs> Yap.
Bana o da uyar. Ne istersen yapabilirsin bu programda.
Tamam hadi bakalım, merak et.
Bu programı ne gibi olacak biliyor musun? Hande Ataizi'nin o tokat yediği program var ya.
Ben oradaki Arto'yum ama. <laughs> Tutmaya çalış- <laughs> Ben, ben hayır izleyenim ben.
Sen toka, tokadı vuran ya da ayıran da olabilir. Ama önce kızıştırdı galiba Arto. Ondan sonra
İlk o tokatı Arto'ya attıracaklarmış biliyor musun? Formatta, kurguda.
bu ara kurgu mu olay?
Tabii kurguda aslında, daha doğrusu şöyle kurgu demeyelim.
Ben ilk defa duyuyorum kurgu olayını.
Aslında planlıymış o gün birinin tokat yiyeceği. Fakat Arto'yu böyle kışkırtmışlar. Arto uyanık. Hemen manevrayla işi Sevda'ya çevirmiş. Sevda'nın son vuruşu lap diye.
Ama öyle bir kurgu mu olur? Ben öyle bir tokat görmedim ya.
Kurgu değil, planlı.
Orada birinin dişi kırıldı mı?
Birinin o diş kırma hangisiydi ya? O başka bir iş olabilir, bilmiyorum.
Başka mıydı? Ama sağlam vurdu.
Vallahi bilmiyorum.
Hande Ataizi kendinden geçti ya.
Hande büyük tokat yedi. Oradaki laflar çok kötüydü zaten.
Büyük tokat yedi. Çok.
Televizyon tarihinin en rezil diyalogları bence.
Bence neler izletmişler bize ya. Neler yaşadın diyor ya.
Ya şu, evet aynen öyle.
Aynen.
Anlat ya. Neler yaşadın?
Sert bir giriş yapayım Bircan.
Yap bakayım, merak ettim ya.
Yani farklı olsun formatımız. Ee, şimdi magazin dünyasına yine ne yaptın ettin? Ee, bir şekilde bombayı patlattın.
Aa.
Ee, biz de kendi aramızda bunları konuştuk. Dedin ki Mert Demir'le Serenay Sarıkaya olayı P R konusu dedin.
Evet.
Ya biz o ana kadar bunu gerçekten hiç düşünmemiştik ama Mert Demir'le alakalı böyle biz erkekler olarak ufak sinyaller alıyorduk.
Hı.
Bu iş yani <laughs> hakikaten ufak, ufak sinyaller alıyorduk.
<laughs>
Ee,
Düşünsene erkek olarak almışsın o sinyali, ben kadın olarak aldım.
evet evet yani enteresan.
Evet.
Hani bir yerde tam oturmuyordu. Bir de şey dedin, yani Serenay dedin, evet Mert Demir iyi bir çocuk, iyi bir proje, hatta beğenerek de dinliyorum dedin. Ee, hakikaten P R mı ya? Yani
Bir gecede Mert Demir oldu. Bu lafımı e, lütfen iyice bir düşün. Bir gecede çıktı Mert Demir.
bir gecede çıktı, doğru söylüyorsun.
Bir gece önce Mert Demir yoktu. Mert Demir bir gecede türedi. Hepsinin bir P R çalışması olduğunu düşünüyorum. Ama bunun yanında daha önce de söylediğim gibi çocuk çok yetenekli bir çocuk.
Kesinlikle.
Şunu duydum. Serenay'ın sevgilisi değil, ses koçuymuş.
Sonradan ona çev- senin konuşmandan sonra çevrildi ama o.
Çevrildi, evrildi. Alışkın o.
Daha ne, bu programdan sonra da büyük ihtimalle yaşam koçu olur.
Her şey olabilir.
Evet evet bak o da mantıklı.
Olacağına bak. Ya ben hiç...
Peki çocuk hakikaten
Ya çocuğun cinsel tercihleriyle ilgili e, ben, ben kesinlikle saygı duyuyorum.
saygı duyuyoruz kesinlikle.
Bana yazmışlar ki e, ya peki seni e, mahkemeye verirse? Aa, eşcinsel olmak hakaret mi? Eğer beni eşcinsel dediğim için mahkemeye veriyorsa siz bence tüm L G B T birleşip onu mahkemeye verin.
Doğru. Bir de adam ne diyecek? Ben eşcinsel değilim mi diyecek? Yani kendini orada inkar edemez.
Bu bir hakaret değil ki. Bu bir hakaret değil, inkar da değil. Olmayabilir.
Ben de böyle bir vibe aldığımı söyledim. Benim fikrim bu dedim. Bu arada gerçekten bu eşcinselliği falan gözünde çok büyütüyor insanlar.
Kesinlikle.
Yani kiminle yattığımın hesabını da sana vermeyeceğim günün sonunda. Yani kedi köpekle yatıyorlar. E, millet orta, bak sen toplumsal konulara e, şey yapıyorsun, e, değiniyorsun. Biz bu ülkede damacanayla ilişkiye giren insanlar gördük.
Evet.
Benim kiminle yattığımın hesabı toplum normlarında e, size dokunmuyorsa sıkıntı yok. Sapık değilsem sorun yok. Pedofil değilsem sorun yok. Ensest değilsem sorun yok. Ne yapıyorsanız yapın. Bize ne abi? Benim kimle yattığımdan kime ne ya?
Yani kimseyi ilgilendirmez ama
Bunun için de bana dava açıyorsa sabaha kadar açıyor. Ben vallahi bütün L G B T'yi üstüne püskürtürüm.
bu arada kaybettiğin daha dava yok herhalde bildiğim kadarıyla.
Henüz yok maşallah maşallah.
Ee, Hadiseyle olan davasını da kazandı, o konuşmak istemiyor, ben söyleyeyim. Diğer iki kişi kaybetti ama herhalde.
Evet, Arto ve Seren kaybettiler.
Seren Serengil kaybetti. O, orada biraz
Ben orada biraz manevralı konuşmuşum. Düşünüyorum demişim. Böyle olduğunu düşünüyorum deyince yemiyor.
yemiyor ama istinafa gitmiş herhalde tekrardan.
<laughs>
Oradan da kaybetmiş.
İstinafta da kaybetti. Ben her halükarda oradan galip çıktım.
Ben ya bu arada e, ben öyle bir e, hataya düşsem, e, Hadisenin yerinde olsam, hataya düşsem bununla ilgili hiç mahkeme açmam.
Hı.
Susar otururum. Kim ne demişse demiş. Hiç umurumda olmaz bu arada. E, orada biraz seninle ilgili herhalde bir çekememezlik durumu oldu gibi.
Ya çekememezlik değil tabii ki. Biz Hadiseyle ben hiç şarkı falan çıkarmadım.
E,
Hadise magazin yorumlamadı. Çok farklı kulvarlardayız ama şöyle bir durum var. Hadisenin bana komple gıcık olduğunu biliyorum. Ya komple. Yani ne yapsam kucağımı yaptırsam gelmez yani. Hiç, hiçbir vaktine gelmez. <laughs> Yani anladın mı? Beş vakitte birine uğramaz yani, öyle düşün.
ama mahkemeyi kazanması da zaten haklı olduğunu bir yerde göstermiş. O zaman e, biraz daha sertleşmeye başlayalım. E, son dönemde yine magazin dünyasını meşgul eden bir haber var. Hasan Can Kaya ile Cem Yılmaz atışması var. E, Cem Yılmaz tabii ki Türkiye'nin yetiştirdiği ender yeteneklerden biri. Hasan Can da son dört beş senenin e, iyi e, programcılarından, iyi sosyal medyacılarından, iyi YouTube'cularından biri. Sonra da zaten Acun keşfetti, e, yanına aldı. Peki Cem Yılmaz'ın e, gösteri esnasında Hasan Can'ın yaptığı işi anlattı aslında. Küfürlü bir iş yapıyor. O da küfürlü bir şekilde söyledi ve kendi sahnesinde Hasan Can'ı dile getirmesi bence onur duyabilirdi Hasan Can. Ama Hasan Can'dan hiç beklemediğim bir tepki geldi. E, biliyorsun nedenini, Veteranlar Ligi'nden Cem Yılmaz benim yokluğumda çıktı falan gibi.
Emektar.
Bence bu açıklama ben çok yakışmadı diye düşünüyorum ama senin fikrin ne?
Hasan Can çok yeteneksiz bir adam aslında oturduğun zaman. Yani şöyle, Hasan Can'ın eline e, bir kağıt kalem ver ve burada bir senaryo yazman lazım de. Hasan Can onu beceremiyor. Bu denenmiş bir şey olduğu için biliyorum geçmişten. Hasan Can yeteneksiz. Fakat Hasan Can'ın ekranda e, an, ya, çirkin adam an, sempatisi var.
Hı hı, doğru.
Mesela Hasan Can'ın tek e, artısı ne biliyor musun? Yakışıklı görünme kaygısı yok.
Yok.
Bak maalesef Cem Yılmaz'da bu var biliyor musun? Cem Yılmaz, Cem Yılmaz kötü mü görüneceğim, kilolu mu görüneceğim falan.
Arada kalmış çünkü Cem Yılmaz. Hani ya...
Hayatım sen kilolu görünsen de biz zaten senin zekana gülüyoruz.
Bravo.
Yani e, sen şey değilsin, işte Burak Özçivit değilsin. Filmin her karesinde çok yakışıklı görünmek zorunda falan değilsin.
Değiliz.
Cem Yılmaz'da böyle bir kompleks olduktan sonra Cem Yılmaz yıllar içerisinde agresifleşti. Böylelikle de komik olmamaya başladı.
Doğru.
Hasan Can'daki tek artı şu. Hasan Can asla çirkin görünme kaygısı gütmüyor.
Doğru.
Yeteneksiz olmasına rağmen muazzam bu işi kotarmış durumda.
Pratik zekasını biraz kullanıyor.
Yani Hasan Can öyle çok wow yetenekli bir adam değil. Yaptığı iş tuttu.
Değil.
Rüzgarı güzel.
Rüzgarı aldı.
Evet. Yani
Ama ne kadar gider onu da göreceğiz. Çünkü aynı şeyler üzerinden dönüyor ve şu an talep görüyor. E, iyi de yapıyor.
ha bu arada soruna gelince Cem Yılmaz, senin yapmaya çalıştığın işin okulu olan Cem Yılmaz seni eleştiriyorsa bence sabahtan akşama kadar şükretmelisin ve heyecandan uyuyamamalısın.
Ben de aynısını düşünüyorum.
Ki bence heyecandan uyuyamadı.
Ben de aynı.
Ama iyi bir manevrayla veteran, emektar bunları söyleyerek güzel rüzgar yaptı. Ama sonradan da el uzattı. Onun üstadı.
Sonra da öyle bir şey oldu ama üstüne gittiler biraz çünkü eskiler. Hamdi Alkan da onunla ilgili açıklama yaptı. Yani böyle bir şey söylememesi gerektiğini söyledi. Orada biraz dediğin gibi manevra oldu.
Hemen manevra yap. Bak bir şey söyleyeyim mi? Ben herhalde onuncu yılım magazinde. Aa, sen de biliyorsun abicim, bir dakikada harcarlar. Sen Hasan Can'mışsın, konuşanlarmış, yıllar işte falan. Bir dakikada seni alaşağı ederler. Bazı değerlere dokunmaman lazım.
Bir de tepedekilere dokunuyorsun yani.
Şimdi ben e, geç ben bu işe başladığımda ilk bana mesaj atanlardan biri bu işin üstadlarından Şenay Düdek'ti. İlk e, yayından çıktım. Yayından çık, evet Şenay abla. İlk yayından çıktım. D M kutumda Şenay, o zaman sekiz bin takipçim vardı. Hiç unutmuyorum. Ve Şenay Düdek bana bana şey yazmıştı.
Şimdi milyonlar geliyor abi.
Seni izledim, denk geldim güzel kızım. Uzun yıllar seni göreceğe benziyoruz demişti. Kulvardaki kişinin en tepesinde, hatta en tepedeki kişinin sana bunu söylemesi gururdur. Başka da hiçbir şey değil.
Eleştirseydi de hoşuna giderdi bu arada.
Eleştirseydi de öyleydi ki eleştirdiler de. Defalarca eleştirdiler. Benim adımı konuşmayacak, sabah sabah benden özür dileyecek de dediler, dediler, dediler. Bir anda alaşağı olursun. Hasan Can manevrayla toparladı. İyi yaptı.
Yani demesi rüzgar anında kesilebilir bu arada da.
Çünkü bu bir rüzgar. Bu geçecek. Geçecek. Evet. Rüzgar Cankaya.
Samimi bir soru soracağım.
Tabii.
Gereğinden fazla büyütüldüğünü düşündüğün bir oyuncu var mı? Direkt isim söyle ama yani var.
Gereğinden fazla büyütüldüğünü düşünüyorum.
Düşündüğün ya da yeteneğinin o kadar olmadığı ama basının şişirdiği bir isim var mı?
Meryem Uzerli. Hiç yani sıfır yetenek. Ya, o kadar kötü bir oyuncu ki. Hiçbir şey Hürrem dışında bir başarısı yok.
Düşünüyorum.
Düşün, bana hak vereceksin.
Yok.
Hep böyle olmuştur. Bir iki dakika düşünürler sonra benim dediğim olur.
Hakikaten de öyle. Sizin var mı Ali Bey?
Hiç Ali Bey'i karıştırma. Ali Bey zaten başı beladan kurtulmuyor.
Ha, evet evet aman abi şey yapmayalım hiç.
Hiç Meryem Uzerli sadece son derece güzel ve sempatik, enerjisi çok yüksek bir kadın. Hande de çok yetenekli bir oyuncu değil.
He.
Böyle çarptı bizi vurdu.
O çok belli.
Hande olmasaydı da ben bu oyunu nasıl izlerdim falan dediğim bir oyun var ya. Mesela Birce Akalay'a bak.
Yok.
Birce Akalay'ı al.
Evet.
Kuş uçuşunu oyna bakayım. Nasıl, kimi, kimi koyacaksın?
Birce Akalay çok iyiydi bu arada orada.
Koyamazsın. Yetenek başka bir şey. Meryem Uzerli, Hürrem'de tamam okeydin.
Başka bir şey.
Hürrem'den sonra neredesin Meryem?
Doğru. Yok. Takı firmasında.
İşte fır, fırlantası, bu su, şu su falan.
O da zaten e,
Yerinden fazla rüzgar oldu mu o da belli değil de kıza da çok fazla kıymet vermedik. Tükenmişlik sendromuna yakalandı. O zaman gitti dedik. Aa, ama senle mi uğraşacaktık?
sonra gitti geri geldi.
Gitti geri geldi çünkü şey çok tatlı bir enerjisi var.
Var. Bir şeytan tüyü var.
Özletti. Var.
Peki e, gereğinden fazla büyütüldüğünü ya da e, desteklendiğini düşündüğün bir şarkıcı var mı?
Şarkıcı desteklendiğini.
Yani o ses onda yok ya da o yetenek onda yok.
Hmm.
O sahneye yakışmıyor ama bir şekilde e, medya onun medyanın onu ittiğini düşünüyor musun? E, söyleyelim.
Ya iyi de tabii ki Hadise. Yani ne ses var, ne yetenek.
Duyabildiniz mi arkadaşlar?
Tabii ki Hadise. Yani Hadise'nin Allah aşkına ben sana o videosunu atacağım.
Tamam.
Lütfen bu konuşmamın Hadise dedikten sonra araya sadece o videoyu koy. Göster.
Tamam.
O performansına bak. Ne şarkı söylüyor, ne nefes doğru nefes, ne bir, zaten detone demek için bir ses olması lazım. Ses yok ortada.
Doğru.
Son derece sesi kötü bir şarkıcı. Son derece. İnan ben daha iyi söylerim. İnan buna.
Taşlar tene gelse cana değmez, bizi bozmaz. Birleşiriz biz estiği yerden, gürleşiriz biz kestiği yerden.
Dansları da biraz böyle sanki hani
Ya dans etme. E tam etme. Dans ederken şarkı söylemek çok zormuş. Karışma etme. Biz dans dinleyelim. Şarkı dinleyelim ya.
bak Ebru Gündeş etmeden söylüyor. Gayet de memnunuz herhalde.
Evet yani. O da dedi ki kadın bazıları çıksın dans etsin şarkı söylesin. Ben sadece şarkı söyleyeyim dedi. Hadise de eğer sadece dans etmek istiyorsa şarkıcı olmasın.
Doğru.
Hadise dans ederken şarkı söyleyemiyorsun. Artık şu dans işini bırak ya da şarkıyı bırak, biz dansını seviyoruz çünkü.
Ya da komple bıra- bizi bırak, geldiğin ülkeye geri dön. O da olabilir. Hani hayır demeyiz.
Hayır artık hadisesiz yapamam.
Öyle mi diyorsun?
Ona uğraşmadan, onunla uğraşmadan yap.
O zaman dönmesin. Yani ne yapalım? Artık kabul, Bircan Hanım için e, kabulleneceğiz.
<laughs> Evet.
Yapacak bir şey yok. Peki, güzellik sektörünün içinde olduğunu biliyorum. Sana e, yine son dönemde aslında biraz trajikomik bir olay soracağım. Dilan Polat konusunda ne düşünüyorsun diyeceğim ama bu sektörde böyle bir para var mı ya? Engin bana Ferrari al ya da Engin bana işte şöyle helikopteri al vesaire falan. Yani böyle bir para hakikaten var mı? Senelerdir benim güzellik merkezi işleten arkadaşlarım var. Biz böyle bir para görmedik diyor yani.
Tabii artık çok üzerinde tecavüz edilmiş bir konu. Yani bu konuyla ilgili herkes üstünde mastürbasyon yaptı. Yani herkes her fikrini söyledi. Ben de tabii ki söyledim. Ee, zaten bu sektörde olan bir para olsaydı şu anda sektör dışı konulardan dolayı içeride olmazlardı. Belli ki bu sektörün dışında kazanılmış bir para.
Doğru.
Fakat Dilan'la ben hapse girmeden sanırım dört gün önce konuştuğumda sana inanmak istiyorum. Lütfen bunların doğru olmadığını söyle dedim. Ben de salaklık vardır hemen de inanırım. Dilan da bana kesinlikle yok deyip birkaç belgeler attı. Ee, yani o kadar emin ki bu işte hile ve hurda olmadığına Dilan.
Hı hı. Hı hı.
Ve çıkınca da Dilan herkese bunu ispatlama yoluna gidecek biliyor musun? Ve gün gün biz Dilan'ın birinci bölüm şirket kuruluşu, Biz şirketi böyle böyle kurduk.
Hı hı.
Hı hı. Bütün gün onu izleyeceğiz. İkinci bölüm. Ortakların işte masaya franchise'ların imzası. Biz bunları bölüm bölüm izleyeceğiz. Dilan bence uzun vadede kendini ispatlamaya çalışacak. Belki de ispatlayacak suçsuz olduğunu, bakalım.
Çıkacak mı diyorsun?
Tabii çok yakın tarihte değil ama eninde sonunda çıkacak. Çok yakın değil ama nereden baksan bir sekiz dokuz ayı var bence.
Bu arada ben Dilan'ın e, birkaç dans videosunu izledim Sıla'yla beraber. E, bu benim görüşüm. Psikolojik olarak çok iyi olmadığını düşünüyorum. Yaptığı birçok hareketi de e, ondan yaptığını düşünüyorum ve şuna inanabilir kendini. Kendinin gerçekten suçsuz olduğuna inanabilir. Böyle bir hastalığının olduğunu düşünüyorum.
Ha, senin söylediğin şey kendi mitoman. Yani kendi yalana inanmak.
Evet. Evet, evet.
Şimdi bu başka bir şey. Ama birileri bana ben seninle karı kocayım ve senin yaptığın iş finans kısmıyla ben hiç ilgilenmiyorum. Ben sana diyorum ki Emre bana şunu al. Emre bana bunu. Sürekli getiriyorsun parayı. Çok da bilgi birikimin ve eğitimin de o yönde değilse. Mesela ben ekonomiden master yaptım. Sen beni kandıramazsın mı? Parada.
Doğru.
Parada kandıramazsın. Derim ki ya sen bana Ferrari al dediğini alıyorsun ama nereden alıyorsun kardeşim?
Nereden geliyor?
Ama böyle çok e, eğitim ve sosyokültürel e, açıdan parayı görmemiş insanlar paranın nereden geldiğini çok sormazlar.
Doğru.
Gelsin de nereden gelirse gelsin.
Nereden gelirse gelsin.
O yüzden Dilan suçsuz olabilir, biliyor musun? Nereden geldiğini sormadıysa ve nasıl olsa kocam doğru yoldadır, kocama inanıyorum, kocam da kocam, kocam aşağı, kocam yukarıysa ben septik bir insanım mesela. Ben şüphenin herkesi doğruya götüreceğini düşünürüm.
Kesinlikle.
Yani ben seninle evliyim ve sen bana para akışı sağlıyorsun sürekli. Ya bir dakika kocacığım, sana sekiz saat çalışıyorsun. Bu anasını sattığımın herkes sekiz saat çalışıyor. Niye onların kocaları alamıyor diye sorarım. Septik olmadığı için suçsuz olabilir.
Katılıyorum.
Evet.
Yani ben işin içerisinde Dilan Polat'tan ziyade Sıla'nın olduğunu da düşünüyorum ama e, çok da
Bence Sıla'yı yaktılar. Hiç Sıla'yla alakası yok.
ha yani sen gerçi o kısmı daha iyi biliyorsun.
Ben Sıla'nın ya bir, bir de bu arada psikolojik sorun diyorsun.
O sanki daha akıllı geldi bana Dilan'a göre.
Sürekli kullandıkları sakinleştiriciler var.
Evet.
Yani kırmızı reçeteli yatıştırıcılar, ilaçlar var.
Yatıştırıcılar var.
E, bu yüzden e, onların zaten ruh halinin norm, yani sağlıklı olmadığını görüyoruz yani.
Olmasının. Doğru.
Ve üzülerek söylüyorum yani benden üç yaş küçük bir kadının, e, iki tane çocuk annesinin yatıştırıcılarla güne devam etmesi fikrine çok üzülüyorum, biliyor musun? Bir takım uyarıcılarla yani ya çok üzücü bir şey bu.
Doğru. Bir annenin özellikle.
Bu ve başlarım böyle paraya yani.
Ve çocuklar bunu hisseder annenin. Kesin huzur olmadığı yerde paranın hiçbir önemi yok aslında.
Evet ya, evet.